Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'ten yine çok güzel görüntülerimiz var. Erkan Meriç her haliyle güzel ve yakışıklı olan bir oyuncumuz ve ondan gelen muhteşem kareleri sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç sık sık görünmese de ancak dünden beri gördüğümüz fotoğraflar yine kalbimize su serpti. Herkes çok sevindi, çok beğendi ve muhteşem karelerin devamının gelmesini istiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dün akşam Erkan Meriç en yakın arkadaşlarından birinin düğününde olmuş ve annesi ve Serkan Meriç'le birlikte gitmiş ve çok güzel fotoğraflar paylaşmış. Herkes görünce şok oldu ve Erkan Meriç yakışıklılığı karşısında yani bir söz diyebilmediler. Evet arkadaşlar, herkes Erkan Meriç'i çok seviyor, çok, çok beğeniyor. Hem yakışıklı hem de çok başarılı bir oyuncumuz ve ondan gelen her tür görüntüyü insanlar çok beğeniyor. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç hem oyuncu olarak hem doğal hayatta çok iyi bir insandır, iyi kalpli bir insandır ve ondan gelen en güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç arkadaşının düğününde kol kaldırıp oynamış, eğlenmiş, oldukça güzel görüntüler elde edilmiş. Evet arkadaşlar ve en güzel görüntülerini sizler için paylaştım. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç maskeli halde kendini korumayı unutmamış ve bu haliyle bile en güzel fotoğraflarını çektirmiş ve tüm sevenleri için paylaşmış.